MasterChef'te elenen Merve gitmeden önce Çağatay'ın gerçek yüzünü ifşaladı. Artık insan içine çıkamayacak. MasterChef 2025'in nasıl en nefret edilen ilk 3 kişisinden birisi olmayı başardı. Bakın Çağatay'ın gerçek yüzü ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Çağatay'ı seviyor musun yoksa sevmiyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu sezon en nefret edilen isimlerin başında Çağatay, Gizem ve Eylül geliyor. Gerçekten hatta MasterChef tarihinin gelmiş geçmiş en sevilmeyen isimlerin de başını çekiyor bu üçlü. Çünkü gerçekten bana kalırsa güçsüzü ezmeleri, kendilerince güzel herkesi manipüle etmeleri, biraz daha iyiler diye diğerlerinden beceri anlamında herkesi sindirmeleri hiç hoş değil. Baktığımız zaman birbirlerini de koruyorlar, bir gruplaşma içerisindeler. Ve bu yüzden MasterChef'in gerçekten bana kalırsa hiç tadı çıkmıyor. Birbirlerine ne kadar kötü şeyler yaparlarsa yapsınlar hep birbirlerinin arkasındalar. Ve sürekli olarak birbirlerini savunuyorlar. Haklı olsalar da olmasalar da. Ben bu yüzden bu üçlüyü gerçekten sevmiyorum. Ve zaten hepimiz şunu fark etmişizdir. Aslında Merve'yi seversiniz ya da sevmezsiniz. Sesi soluğu çıkmayan bir kız. Fakat onun bile o kadar üstüne gittiler ki kız ağlaya ağlaya elendi buradan. Morali bozulduğu için, psikolojisi bozulduğu için elendi bu kız. Ben gerçekten hiç yakıştıramadım. Ve zaten gerçek yüzünü de Çağatay Merve elenirken gösterdi. Merve'nin elendiği belli olduğu zaman, Çağlar'ın içeri girdiği zaman hepimiz gördük zaten. Nasıl zıplayarak, gülerek Çağlar'ı kucağına aldı, sevdi, eğlendi. Çok mu sevdiği için Çağlar'ı? Hayır, Merve elendiği için. Zaten Merve elenip içeriye girmesini beklerken de ekranda sağ tarafta fotoğrafı görüyorsunuz. Ne kadar mutlu, ne kadar gülerek bekliyor onu. Elendiği zaman da herkes de güzel bir şekilde, içten bir şekilde selamlaşırken Merve sıra ona gelince hızlıca selamlaşıp çok hızlıca yerine oturuyor. Herkes Merve içeri girdiğinde alkışlarken o alkışlamıyor bile. Yani açıkçası belki MasterChef'in şampiyonu bile olabilir. Fark etmez. Fakat en sevilmeyen isimlerin başını çektiği için bence dışarıdaki hayatında maddi olarak MasterChef ona çok fazla bir şey katmayacaktır. Çünkü MasterChef'i kazanınca ne oluyor ki? Asıl olay dışarıda. İnsanlar seni severse restoranına geliyor, Instagram'dan takip ediyor ve sen bu sayede parayı aşırı derecede kazanabilirsin. Fakat sen şampiyon olmak için böyle şeyler yaparsan ne dükkanına birileri gelir, ne insanlar seni Instagram'dan takip edip sana reklam kazandırırlar. Arkadaşım sen bu düşüncelerim hakkında ne düşünüyorsun? Katıldın ve katılmadığın noktalar neler? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.